At hayvanını nasıl çağırırsın?
<laughs> Diyerek kardeş ya.
Ne oldu?
Tam orada dur, mikrofonu tut oğlum.
Sen zaten senin çekilmiyor. Sen mikrofonu.
Bir daha sorayım mı abi? Devam mı edeyim? Köpeği nasıl çağırırsın?
Feridun. Feridun gel oğlum. Feridun.
Kediyi?
Kedi baba. Psst, psst diye çağırırım kardeş.
Koyunu?
Koyunu mu baba? Bizim baba biz Kürdüz biliyor musun? Bizde diye yani ahla öyle sokuyoruz kardeş. Biz hayvanlarda böyle diyoruz baba.
Harbi la öyle.
Cümlen bitmeden
Ben şaplaklayayım mı?
geçme. Sen cümlen bitecek ondan sonra.
Tamam. Keçiyi nasıl çağırırsın?
Diyerek kardeş. <laughs>
Peki kuşu?
Babacık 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 diye.
Babacık babacık.
Babacık diyerekten çağırmıyor mu kardeş?
Babacık da oğlum. Babacık babacık babacık.
Çok güzel bir soru geliyor. Timsahı nasıl çağırırsın?
Ana.
Tekrar sor soru yarım kaldı hemen burada.
Timsah.
Aynı şekil mi sorayım?
Aynen.
Çok güzel bir soru geliyor. Timsahı nasıl çağırırsın?
Baba timsahı çağırmayı boş ver de ben timsahı gördüğümde ben oradan ayrılmazsam timsahı da çağırırım. Timsah diyorsun kardeş canın yiyeyim bizi paramparça eder la. Timsah mimsahı çağıramam kardeşim ben bu yaştan sonra.
Peki
Hadi çağırdığını düşün de. Çağıracağın timsahı diğer bir.
Peki çağırdığını düşün.
Baba kaşarlık yaparım la. Yürü git. Yürü. Ha ha ha. Hani o anki psikolojiyle ne bileyim kardeş gel köpek çağırırmış gibi. Gel oğlum, oğlum, gel oğlum. Öyle çağırırım.
Peki son olarak böceği nasıl çağırırsın?
Muzaffer gel diye. Deli misin oğlum, böcek çağırılır mı? Nasıl bir soru bu? <laughs> Geç şunu Şahin. Abi böceği nasıl çağırayım? Allah'ını seviyorsan ben ya.
Oğlum zaten amaç burada da.